Arkadaşlar, sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar puding yapıyoruz. Önce gördüğünüz gibi sütle pudingimizi karıştırdık. Şimdi kaynamasını bekliyoruz, katılaşmasını. Evet arkadaşlar, orada pudingimiz kaynarken biz de burada petibör bisküvi, fındık ve Hindistan cevizi ile onları süsleyeceğiz gördüğünüz gibi ve içine de katacağız. Evet arkadaşlar, şimdi pudinglerimizi tabaklara döküyoruz. Yarısına kadar dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yarısına kadar doldurduğumuzda fındık, petibör bisküvi ve Hindistan cevizi karışımı döküyoruz ortasına ve yine dökeceğiz üstüne puding. Evet arkadaşlar, şimdi üstüne bir daha puding döküyoruz. Evet arkadaşlar, hepsi bittikten sonra üstüne petibör bisküvinin yarısını koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir daha üstüne döküyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pudinglerimiz bitti ve yemeğe hazır. Afiyet olsun.